Bir sen mi fazla geldin bu dünyaya be çiçeğim? Ha? Bir sen mi fazla geldin? Çok ağrıma gidiyor biliyor musun? Çok ağrıma gidiyor. Sen ölürsen ben de ölürüm sanıyordum. Ama ölünmüyormuş. Ölünmüyormuş. Sadece hayaller yakılıyormuş. Peşinden gelemedim ya. Bu da bana dert olsun.
Ömer Atacı masum. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Görüşürüz Atlas'cığım.
Canım, ben birazdan geleceğim yanına. Nasıldı?
Atlas annesinin öldüğünü düşünüyor. Onun burada olmasına rağmen onu kaybettiğini zannediyor. Bu aralar sık sık annesiyle iletişime geçse iyi olur.
Anlıyorum. Ne zaman konuşmaya başlar dersiniz?
Atlas kendisini güvende hissettiği an bizimle iletişime geçecektir. Biz sabırla o zamanı beklemeliyiz. Bu arada babasıyla evlerinin ayrı olması daha doğru.
Bülent çok kısa bir süre sonra buradan ayrılacak zaten.
Ancak, ancak oğlumla. Sizi yanlış bilgilendiriyorlar hanımefendi. Ben bu evde zorla kalmıyorum. Ayrıca teessüf ederim. Bir babayı evladından ayırmayı nasıl önerirsiniz? Vicdanınızı psikoloji kitaplarında mı bıraktınız?
İyi günler.
İyi günler, çok teşekkürler.
Anneciğim, oğlumla size yük oluyorsak söyleyin alıp gideyim.
Kes sesini.
Keseceğim. Bu evde dönen dümeni bir bulayım. Kontağı tümden kapatacağım. Bu ne?
Ver şunu. Ver şunu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ulan manyak etmişsiniz çocuğu da. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bugün annesini gömen, yarın Allah gecinden versin. Sizi de gömer anneciğim. Ay hadi inşallah.
Sarnıç gecesine ait tanık ifadeleri.
Hepsi bu kadar mı?
Evet.
Alo. Pardon, kimsiniz? Alo, kimsiniz? Şimal, çok özür dilerim. Ben senin sesini tanıyamadım. Operasyon geçirdiğini unutmuşum. Alo. Şimal. Şimal, orada mısın? Alo. Şimal.
Ya vallahi ben bir şey yapmadım.
Çekil, çık dışarı, çık dışarı, çık. Şimal. Sakin ol, sakin ol. Otur şuraya. Sakin ol. Sakin ol bir tanem. Sakin ol. Tamam, tamam geçti. Geçti, geçti. Tamam, tamam sakin ol. Tamam, yaslanma. Tamam, nefes al. Geçti, geçti canım. Tamam, tamam bir tanem. Tamam canım. Tamam, tamam.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Tomris teyze, ben Şimal'le konuşuyordum ama telefon kesildi. Sonra geri aradım ama kapalıydı. Aklım onda kaldı. Sen mesajımı alınca lütfen beni geri arar mısın? Bak, haberlerde izlediği hiçbir şeye inanmasın, duyduğu hiçbir şeye inanmasın, tamam mı? Ben ilk fırsatta gelip yüz yüze açıklayacağım her şeyi, anlatacağım.
Yavaş, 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 yavaş. Merak etme, iyi olacaksın. Sana söz veriyorum. Sadece birazcık sabır. Öldüm ben. Ölüler iyi olmaz. Atlas. Oğlum. Ne oldu bir tane? Hı?
Merhaba. Bunlar Şimal'in.
İskender.
Arasam kabul etmeyecektiniz emrivaki yap. Şampiyon. Gel bakayım buraya. Koş, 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 koş. Ne bu ya böyle? Ne arıyorsun? Ne soruyorsun? İnsan en yakın arkadaşını unutur mu ha? Şişt. Bana bak bakayım. Tek kale maç yapalım mı? Ama kaybeden dondurma ısmarlar ona göre. Tamam. Oh hadi fırla geliyorum ben.
Ne oldu?
Şimal küçük bir sinir krizi geçirdi.
Şimdi nasıl, odasında mı?
Uyuyor. Sakinleştirici aldı.
Tamam, ben Atlas'ı neşelendiririm. O arada Şimal...
Şimal yüzündeki yaralar iyileşene kadar hiç kimseyi görmek istemiyor.
Tamam. Hazır mısın şampiyon? Ha? 5'te devre 10'da biter, tamam? Hazır mısın? Hı?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş gördük. Herkes nerede?
Uyuyorlar.
Tavuk soylusu bunlar.
Benden bir isteğiniz var mı?
Borcun olsun. Anneciğim. Bir ucu bendedir. Le, le, le canım.
Şimal. Uyuyor musun? Kocan geldi. Bir içim soğumuşsun. Tamam tamam merak etme. Annen toplar seni. Oy. Şş, Şimal. Rusların iddiasını gördüm. Ve arttırıyorum. Çirkin Şimal yoktu. Az anason vardı. Çevirdiğiniz dümeni bir öğreneyim. Masadan yüklü kalkacağım.
Bülent! Ne işin var senin kızımın odasında? Ne işin var?
Karımla hasret giderdim.
Bir daha girmeyeceksin bu odaya.
Benim canım senin kızını istiyor da onun kimi beni istemeyecek?
Şimal hala ağır yaralı, saçma sapan konuşma.
İpin ucu bendedir. Le, le, le canım. Bir ucu da bendedir. Esmerler hovardası. Esmer sen güzelsin.
İyi misin? Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin. Seninle bir anlaşma yaptık.
Bülent.
Korkma, Bülent'in sana zarar vermesine izin vermem.
Nasıl?
Bana güven. Onu en kısa zamanda evden göndereceğim.
Onunla burada yaşayamam.
Lütfen Çiçek, lütfen dur, lütfen. Sana yalvarıyorum, lütfen. Senden başka çarem yok. Bana güven. Sadece bana güven, yalvarıyorum sana.
Kalkın.
Benim için değil. Atlas için kal. Lütfen.
Onu gönderin.
Merak etme. Sana söz veriyorum. Bülent'i bu evden göndermenin bir yolunu bulacağım. Söz.
Çelebi, senden bir protokol hazırlatmanı rica edeceğim.
Tamam. Konu neydi?
Ne kadar istersen mi?
Uzatma da imzala şunu.
Vallahi sizdeki serveti tahmin etmek zor. En iyisi hepsinin üstüne konmak. Babasından Şimal'e kalan, ailenizden size kalan, toplamda tümü Atlas'a kalacak olan. Bu çek oğlumun velayetinden daha değerli değil.
Omurgasız aşağılık.
Anneciğim, sinirlendikçe gözümde kocaman bir döviz işaretine dönüyorsunuz. İpin ucu bendedir.